Belediye Başkanım alıyorsunuz. Şöyle tarafa bakalım.
Bünyanmış böyle.
Evet. Ee, Sayın Başkan'la aradık.
Kayseri diyorduk.
Bünyanımızın, e, bünyanımıza özgü, Kayserimizin bir değeri. E, bu malumunuz böbrek taşlarını doğal yolla eritmesiyle bilinen bir meyve suyu. Bunu şişeledik biz e, ve ciddi bir e, şeyde gördü, rağbette gördü. Bunu sizlerle paylaşmaktan onur duyuyorum. Ee, İnşallah bu tür çalışmalar devam ediyor. Bununla ilgili bir sürprizimiz daha olacak meclisimize. İnşallah çayını yapıyoruz. Yakın zamanda onu da sizinle paylaşacağız. Sıcak olarak içilecek çay.
Hem bünyanımıza hayırlı uğurlu olsun hem de içenlere Rabbim şifa versin.
Evet. Çok teşekkür Amin. Amin. Peki, çok teşekkür ederim. Şahit abi. Gilaburu biliyorsunuz üzere başta böbrek taşlarını doğal yolla eritmek üzere e, eritebilen bir e, şifa kaynağı olarak yöremizde iyi bilinen bir meyvedir. Bu çerçevede, evet efendim, e, bu çerçevede Bünyan Belediyesi olarak Bünyan'da yaygın yetişiyor olması hasebiyle Kayseri'ye mahsus münhasır bu değeri e, şişeleyip doğal haliyle e, arz etmeyi düşündük.
Kayseri.
Tanıtım da olsun istedik bu çerçevede. E, belediye olarak bu e, Girabolumuzu sıkıp e, doğal ortamlarda tamamen natürel, sadece yüzde on beş ile yirmi arasındaki bir su karışımıyla birlikte şişelere e, kullanılmak üzere e, halka arz etmeye başladık. Tabii bu tanıtım amaçlı her şeyden önce. Bu sadece, teşekkür ediyorum. Son zamanlarda yapılan bilimsel çalışmalarla birlikte bunun sadece böbrek taşlarını eritme değil, eritmekte değil, aynı zamanda kadın hastalıklarında ağrı kesici özelliğiyle de ön plana çıkmakla birlikte yine literatüre geçen bir başka özelliği ise kanseri engelleyici bir meyve olarak da literatürde yerini almıştır.
Evet.
Bunun tanıtımıyla ilgili e, belediye olarak yapmış olduğumuz bu çalışmadır. Kısa zaman içerisinde inşallah bunun meyve çayını da yapıp sizlerle buluşturacağız. Vatandaşımızın kullanımına sunacağız.
Teşekkür.
Ben tekrar ilgi ve alakanızdan dolayı teşekkür ediyorum. Ayrıca meclisimizin değerli üyesi arkadaşlarımız gerçekten e, oldukça rağbet göstermişler. Ben huzurunuzda hepsine de ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz meclis adına.